İlk olarak, üç renkli arka ışık ekranı. Çift ekranlı ekran ile daha kolay okumayı kolaylaştırır. Aynı anda ekran, boya kalınlığına bağlı olarak beyaz ışık, sarı ışık ve kırmızı ışık arka ışık renklerini gösterir. Aracın durumunu kolayca değerlendirmenize yardımcı olmak. İkincisi, kararlı veriler. Sürüklenmeyen kararlı verilerle aletin hassasiyeti konusunda endişelenmenize gerek yok. Üçüncüsü, demir ve alüminyum için çift kullanımlı. Cihaz, aracın gövde yüzeylerini otomatik olarak tanımlayabilir. Galvanizli demir, demir, alüminyum ve metal olmayanlar arasında otomatik geçiş. Araç bileşenlerinin değiştirilip değiştirilmediğini kontrol etmeye yardımcı olmak. Dördüncüsü, geniş ölçüm aralığı. üç bin beş yüz m'ye kadar ölçebilir. Son derece kalın kaplamaların ölçülmesine de izin verir. Son, mobil uygulama. Gerçek zamanlı ölçümler için mobil uygulamaya bağlanabilirsiniz. Kaydetmek veya paylaşmak için kapsamlı denetim raporları oluşturun. Denetim verilerine her zaman, her yerde erişmeyi kolaylaştırır. L S iki yüz otuz altı boya kalınlık ölçer, kazadan zarar görmüş veya yenilenmiş araçlardan aldatmayı önler.